Türkiye'nin matematik ve özel konum özellikleri bazı tarım ürünlerinin sınırlı alanlarda yetiştirilmesine olanak vermiştir. Buna göre aşağıdaki tarım ürünlerinden hangisinin ekim alanı daha dardır? Şeker pancarı hemen hemen bütün bölgelerimizde, özellikle iç kısımlarda yetiştirilebilmektedir. Elma, soğuğa dayanıklı bir tarım ürünü olduğundan dolayı Karadeniz, Akdeniz, İç Anadolu gibi bölgelerde yetiştirilir. Mısır, Karadeniz haricinde Akdeniz bölgesinde de yetiştirilebilen bir tarım ürünüdür. Mısırın yetiştirilmesinde özellikle sulama probleminin halledilmesi gerektiğinden dolayı iklim şartlarının müsait olduğu, sulama probleminin halledildiği bölgelerde yetiştirilebilir. Örneğin Ege bölgesinde de mısır yetiştirilmektedir. Üzüm de tıpkı elma gibi soğuğa çok dayanıklı bir tarım ürünüdür. Buna bağlı olarak birçok bölgemizde üzüm tarımı yapılabilmektedir. Turunçgiller ise belirtilen diğer ürünlere göre iklim seçiciliği çok fazla olan bir tarım ürünüdür. Özellikle kış ılıklığı istediğinden dolayı sadece kış sıcaklığının yüksek olduğu 8-10 derece civarında olduğu kıyı bölgelerde yetiştirilebilir. Yani diğerlerine göre ekim alanı daha dardır.